Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da. yirmi dokuz Ocak Çarşamba bülteniyle karşınızdayım. Pazartesi ve Salı günü maalesef doğru dürüst maç yok. Yani video çekemeyeceğimiz maç yok. Ee, gruplarımızda tabii ki e, kupon önerimiz oldu <clears throat> Pazartesi günü için. Ama maalesef dediğim gibi maç olmadığı için e, çarşamba videosunu da erken çekmek istedim. En azından hem oranlar düşmeden hem de siz de izleyin. Bakın aklınıza yatıyorsa bu tür e, maçlarda değerlendirin derim. Öncelikle uyarımı yapayım. Tabii ki çarşamba günü ağırlıklı, ağırlıklı tamamı Şampiyonlar Ligi maçları var. Dolayısıyla arkadaşlar bu maçlarda ana bahsim olmayacaktır. Maç önü kuponlar her zaman için risklidir. Bu tür maçlara e, genellikle ağırlıkla, daha doğrusu canlı almanızı tavsiye ederim. Maçı izleyerek, çünkü hangi takımın nasıl çıkacağını belli e, bilemiyoruz. Mesela örnek veriyorum. Bugün Çarşı Çarşamba günü Leipzig maçı var. Gollü mücadele, beklenen bir mücadele, fakat gazozuna olduğu için bir bakarsınız ki P A F takımıyla çıkar, bir bakarsınız ki gerçekten çıkarlar. Antrenman havasında taka taka oyunuyla bol gollü geçer. Onun için bu tür mücadeleleri kadroları görün ya da en güzeli de bana göre tabii ki biz gruplarımızda böyle yapıyoruz bu tür maçlarda. Maç önü düşük misli çerezlik kuponlar yapıyoruz. Canlılarda kadroları görüyoruz. Ondan sonra tekli ya da ikisi ikili bir maç olduğu zaman ya da zaten hemen hemen saatler aynı, kadroları görüyoruz. Ondan sonra ikili kombinler yapıyoruz. Ben benden de size tavsiye bu şekilde, canlı en mantıklısıdır bu tür maçlarda ilerlemek için. Evet, öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü hem korner tercihlerimi hem de oran analiz tablosunda öne çıkan maçları orada yayınlayacağım. Hatta geçen videomda da söyledim. Şimdi yeni bir uygulama üzerinde çalışıyoruz. Bitmek üzere program. Orası orada geldikten sonra oran analiz tablosunda mesela şu anda ben hani iki buçuk üstü olacak gollü geçmesi beklenen maçları iki buçuk üstü olarak veriyorum. Ha, isteyenler karşılıklı gol var alır, tarafın iki golünü alır vesaire vesaire diye düşünüyoruz tabii ki. Biz sadece gollü geçmesi muhtemel maçları orada yayınlıyoruz. Ama bu program bittikten sonra, yazılımları bittikten sonra artık maçlarda gene öne çıkan tabii ki gollü mücadele söyleyeceğiz. Fakat bu sefer de işte karşılıklı gol çıktıysa bilgisayar tahmininde karşılıklı gol vereceğiz.
İşte tarafın iki golü çıktıysa tarafın iki golünü vereceğiz. Taraf kazanır çıktıysa onu vereceğiz. Kart çıktıysa kart vereceğiz. Yani ne çıktıysa algoritmada onu vereceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla bence mutlaka gelin. Orası bence çok daha mantıklı gibi duruyor. Bakalım işte bu önümüzdeki hafta içerisinde, daha doğrusu bu hafta sonuna kadar büyük ihtimalle netleşecek. Önümüzdeki hafta itibaren bu şekilde deneme yayınları yapacağız. Bakalım, umarım inşallah başarılı olur. Hep beraber yüzümüz güler diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, pazar günü neler yaptık? Hemen üzerinden kısa kısa bir geçelim. Daha sonra da çarşamba bülteniyle maçlarımıza başlayalım. Darmstadt Paderborn maçı maalesef arkadaşlar başarısız bir tercih oldu. Almanya ikinci Lig'de üç tane maç vardı. Yanlış at oynadık. İkisi üç buçuk üst oldu. Alt olan maçı biz bulduk. bir sıfır bitti. Yanlış bir tercihti. Sadece korner tercihimiz geldi. Diğer tercihlerimiz olmadı arkadaşlar. Antalyaspor Başak, Beşiktaş maçı da maçın karşılıklı gol varı ana bahsim demiştim. bir bir bitti maç. Korner'de maalesef altıda kaldı. sekiz buçuktan açmışlardı. Olmadı arkadaşlar. Beşiktaş bizi gene yanıltmadı. Sağ olsunlar. Gollerini yediler. Ama ben iki birlik bir Beşiktaş galibiyeti bekliyordum. Buna göre yorum yapmıştım. Olmadı arkadaşlar. bir birde kaldı. Tottenham Leicester maçı da maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediğim bir mücadele ve Tottenham'ın kendi evinde Leicester gibi bir takımı yenmesini bekliyorum demiştim. Ee, karşılıklı gollar ve iki buçuk üstümüz geldi. Maç iki bir, bir iki daha doğrusu Leicester galibiyetiyle sona erdi. Tottenham maçı kazanamadı. Gollerimiz geldi. Tarafımız gelmedi. Ee, Kornel'de maalesef on buçuktan açmışlardı. onda kaldı. Yurt dışından oynayanlar dokuz buçuk olarak alsınlar diye ısrarla söylemiştim. Ee, onda kaldı. Biz kaybettik. Yurt dışından oynayanlar dokuz buçuk alanlar kazandı. Fenerbahçe Göztepe maçı zaten basit bir maçtı. Üstüne basa basa da söyledim. bir yirmi iki orandan ben Fenerbahçe galibiyetini oynamam. Goller daha net gibi duruyor. Maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek gördüğüm bir mücadele demiştim. Maçı Fenerbahçe üç iki kazandı. Hatta maç ikiden bir oldu arkadaşlar. Çok güzel, keyifli bir maçtı. Fulham, Manu maalesef ee, iki takım da benim kara listeme girdi. Fulham kendi evinde çok güzel oynayan bir takımdı fakat Manu karşısında reaksiyon gösteremedi. Ha bu Fulham'dan kaynaklı mı? Değil tabii ki. Manu'dan kaynaklı. Manu'yu zaten bir kere artık üstünü çiziyoruz. Manu'ya hiçbir şekilde bahis mayıs almayacağız. Manu maçı bir sıfır kazandı. Barcelona Valencia maçı da basit bir maçtı zaten. Ee, Barcelona'nın ilk yarı kazanırı, e, iki buçuk üzerinde kazanırı ana bahislerinde maçı ilk yarıdan beş sıfır, maç sonu yedi bir bitti. Kornel bahsimiz, bizim ilk yarı klasik bahsimiz hepsi geldi arkadaşlar. Tüm tercihlerimiz başarılı olmuş oldu.
Evet, şimdi başlıyoruz. Çarşamba günü maçlarından ee, zor bir mücadele seçtim. Skor sorumla başlayayım. Saat yirmi üçte Barcelona Atalanta maçının skorunu bilen herkese ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara da bekliyorum. Bu maçtan da başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar e, tek hedefi tek hedefi e, galibiyet olarak başlayacak olan Barcelona, çünkü şimdi Liverpool'la Liverpool birinci sırada, Barcelona ikinci sırada, aralarında üç puan fark var. Averaj olarak da şimdi bunu da söyleyeyim. E, bu maçlarda ikili averaja değil, zaten ikili averaj yok. Gol averajına bakılacak. Dolayısıyla burada herkes atabildiği kadar gol atacaktır. Fakat fakat bazı maçlar var. üç puan bana yeter ya da bir puan bana yeter deyip maçı öyle oynayacaklar. Gollü mücadelede söyleyeceğim. Tarafına da söyleyeceğim. Bu maçlar, bugünkü maçlar kısır geçebilir. Aman aman dikkatli olmak lazım. Evet, tek hedefi Barça'nın galibiyeti alıp Liverpool'un kimle? P S V ile maçında Liverpool'un yenilmesini bekleyecek arkadaşlar. Ha, kolay mı? Çok zor çünkü rakip Atalanta. Atalanta'nın da burada en kötü ihtimalle yenilmemesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir taraf yenmek zorunda, bir taraf yenilmemek zorunda. Ne olacak? Şimdi Barcelona'nın dün zaten Valencia maçıyla maçını izledim. Az önce söyledim, yedi bir bitti maç. Adamlar dehşet oynuyorlar. Barcelona saldıracak. Atalanta toparlandı. Atalanta da artık eski durumuna geri geldi. Gol ve goller buluyor. Bana sorarsan gollü mücadele geçecektir diye düşünüyorum. Bu tarafa bulaşmanın hiçbir anlamı yok. Barcelona'ya bir elli üç müydü? bir elli beş gibi bir oran verilmiş galibiyetine. Ben burada tarafa idare yönetimi Barcelona'yı favori göstermesem ben burada favorinin olmadığını düşünüyorum. Gollere yöneleceğim. Goller daha mantıklıdır. Maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üstte taşınma potansiyeli oldukça yüksek gördüğüm bir mücadele. Yani bu maçın bir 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 var. Daha sonra dönse bile bir iki, iki bir gibi döner ve de öyle biter diye düşünüyorum. Yani böyle zor bir tercih Barcelona Atalanta maçı için ama ben de yani böyle iki üç golde kalabileceğini düşünüyorum. iki üç gol her zaman için risklidir tabii ki. Erken bir gol, erken bir kırmızı kart, bir penaltı bütün sistemi bozabilir. Dolayısıyla tek yarı sistemde iki üç gol denemenizi tavsiye ederim. Ya da bu düşük misli oynayan arkadaşlar var ya, böyle öğrenci kuponu yapan otuz liralık, elli, elli liralık. Onlardan onlar böyle üç tane maç iki üç gol buldular mı beş küsur oran yapar. Öyle deneyebilirler. Ama dediğim gibi o maçın böyle bir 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 var sanki. Dönse bile bir iki, iki bir gibi döner. Öyle de biter diye düşünüyorum.
Devam ediyoruz. Bir diğer maçımızda saat yirmi üçte Stuttgart Paris Saint Germain'i ağırlıyor. Bu da gene aynı arkadaşlar. Şimdi <clears throat> e, Stuttgart yirmi dördüncü sırada, Paris Saint Germain yirmi ikinci sırada ve ikisi de on puanda. Hemen peşlerinde kim var? City var. sekiz puanda. Hemen ben şuradan da açayım da sonra yanlış bir soru olmasın. Yanlış bilgi verdiniz demeyesiniz arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Evet. <clears throat> City'nin de artı iki avarajı var. Şimdi City kimle oynuyor? Kulüp Brugge'le oynuyor. Zor maç. Evet, zor maç. Ama burada ben City'nin de tabii ki net bir galibiyet bekliyorum. Ama önemli olan sonradan geleceğiz. Şimdi Stuttgart'ı konuşalım. Şimdi City burada galip geldiği zaman on bir puanı erişecek. Artı iki avarajı olduğundan dolayı taraflardan bir tanesi bile, hani beraberlik bile olsa, bir puan bile olsa on bir puan, on bir puan kimsenin işine gelmeyecek arkadaşlar. Yani bu maç öyle bir maç ki bir puan kimsenin işine yaramıyor. İki takım da iki tarafta yenmek zorunda. Ha tabii diyeceksiniz ki en kötü ihtimalle yenilmeyelim. Doğru, haklısınız. En kötü ihtimalle yenilmeyelim ama bir puan kimsenin işine gelmiyor. Özellikle Stuttgart'ın işine hiç gelmiyor. Bu, bu tür tabii seriler bize neyi buluşturur, neyi, neyi çağrıştırır? Golleri çağrıştırır arkadaşlar. Bu maçın bana göre bir kere bir bir biri var. İki takım da yenilmemek için elinden geleni yapacak. Öncelik bir puan ama bir puan ikisine de yetmeyecek. Yani bir bir biri bulacaklar ya. Bir puan ikisine de yetmeyecek. Mutlaka taraflardan bir tanesi yenmek için saldıracak. E, arkada boşluk bırakınca ya ister Stuttgart olsun ister Paris Saint-Germain olsun boş mu bırakacaklar? Hayır. Boş geçmeyecekler. Taraflar bir tanesine dönecektir. İki buçuk üst buna da varım. Hatta düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Yani zor mu? Evet, çok zor bir mücadele. Dediğim gibi ben bu maçı bir kere birbirini görüyorum. İkinci golü bir birde kalmaz. İkinci gol da çıkar. İki buçuk üst buna da varım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir diğer maçımıza Aston Villa Celtic maçına. Şimdi burada da arkadaşlar hemen şuradan da açayım. Yanlış olmasın. Puan sıralamasına göre de. Evet. Şimdi Celtic on sekizinci sırada on iki puanlı. Yani ilk sekiz arasına girme ihtimali var mı? Matematiksel olarak var tabii ama çok zor. Yani imkansız. Neden? Üzerinde kaç takım takım var? iki, dört, altı, sekiz, sekiz, dokuz tane takım var. Yani dokuz takım da birden puan kaybedecek. O yenecek Aston Villa'yı da bilmem ne falan filan. Ha, matematiksel olarak var tabii. Ama ben burada Aston Villa'yı daha şanslı görüyorum. Aston Villa'nın ben burada kazanma ihtimalini görüyorum. Tarafına bulaşmayacağım çünkü e, gerçekten Oransal olarak bana tatmin etmedi. Yani Aston Villa'nın kazandığında bir otuz altı gibi bir oran verilmiş. Ben bu orandan Aston Villa galibiyetini denemem. Ha, denemek isteyenlere tabii ki Aston Villa tarafındayım. Bol şans diliyorum. Ben burada gollere yöneleceğim arkadaşlar. Aston Villa dün, dün doğru hatırlıyorsam West Ham'la maçı vardı. Ee, evet. West Ham'la maçı vardı. Maçı da ben izledim. bir bir berabere kaldı. Hatta West Ham geldi ikinci golü bile bulmak üzereydi. Ama bir türlü işte top şans yanlarında olmadı. Girmeyince girmiyor. bir bir öyle bitti. Aston Villa'da zaten herkesten gol yiyebiliyor. Bu maçın böyle bir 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 biri var. Daha sonra ben gene Aston Villa tarafındayım. Aston Villa'nın da iki tane golünü ön plana çıkartıyorum arkadaşlar. Ee, ben kuponun birinde Aston Villa'nın iki tane golünü mutlaka deneyeceğim. Bir kuponda da iki buçuk üst olarak mutlaka deneyeceğim. Ben de sizlerin de tavsiyem bu yönde olacaktır. Ha, taraf oynayacaklar da bir otuz altı yeterli diyenler alabilirler. Taraf oynayanlar etliye sütlüye bulaşmadı. Yani işte iki buçuk üzerinde, bir buçuk üzerinde kazanır ya da dört buçuk altında kazanır. Buna sakın sakın bulaşmayın. Bu tür maçlarda ya taraf düz ya da gollere yönelin arkadaşlar. Ben goller tarafındayım. Dediğim gibi evi iki tane golünü bir deneyeceğim. Bir de iki buçuk üstü olarak deneyeceğim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Saat yirmi üçteki gene P S V Liverpool maçında arkadaşlar çok zor bir maç olacak. Liverpool yirmi bir puanla şu anda lider durumda. Yani büyük ihtimalle lider bitirecektir diye düşünüyorum. Çünkü hemen peşindeki Barcelona on sekiz. Az önce de anlattım, Atalanta ile oynayacak. O da zor bir maç. Burada Liverpool'a bir puan yeter. Peki e, P S V'ye bir puan yeter mi? Ona da bakıyoruz. Hayır. P S V'ye bir puan yetmez. Çünkü on bir puanda arkadaşlar ve üç averajı var. E, yirmi beş, yirmi beşinci sırada Manchester City sekiz puanda, iki averajı var. Şimdi City e, Kulüp Brugge'de oynayacak. Yendiğini kabul edersek on bir puana yükselecek. Dolayısıyla P S V'ye, P S V'ye de burada bir puan yeterli. Şimdi her zaman için ne anlatıyoruz? İki tarafta bir puan yeterliyse çıkacaklar böyle lay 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 oynayacaklar. E, maçı sıfır sıfıra kilitlerler mi? Biraz zor gibi duruyor sanki böyle. E, her iki takımın da ayağından goller izli, izleriz diye düşünüyorum ve maçın böyle de bitmesini bekliyorum arkadaşlar. bir bir böyle sanki bir bir var gibi duruyor ve maçta böyle biter gibi duruyor arkadaşlar. Çok da böyle aman aman etliye sütlüye karışmak istemedim. Onun için ben karşılıklı gol var alacağım, çıkacağım bu maçta için arkadaşlar. Ha, karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlarımız var. iki buçuk üst pek de varım diyemiyorum ama iki buçuk üstü olur. Hatta her zaman söylüyorum videolarımda, eğer takımın biri tek başına üç tane atacağını düşünüyorsanız iki buçuk üst alın. Ama bir maç karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınacağını düşünüyorsanız karşılıklı gol var daha önceliğiniz olsun. Ben burada e, ne P S V tarafından ne Liverpool tarafından ha erken bir penaltı, kırmızı kart bir durum olmadığı müddetçe İkisinin de tek başına maçı üç sıfıra taşıyacağını düşünmüyorum. E, bu maç üst olacaksa karşılıklı gollarla iki buçuk üst olacak diye düşünüyorum. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gollarla iki buçuk üstü birleştirsinler. Ama bence kuponlara girebilecek en ideal seçenek karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Evet, bir diğer maçım Bayern Münih Slovan Bratislava'yı ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar e, basit bir maç. Bol gollü, tüm dünya kamuoyunda işte dört beş gol artı altıların havada uçuştuğu bir gol. Evet, ben de öyle bekliyorum. Zaten İddaa Rus yönetimi de üç buçuk üstüne bile bir on dokuz gibi komik bir oran açmış. Ee, oran bulamadım. Yani ne handikaplı kazandığında oran var, ne şeyde oran var, hiçbir şeyde oran yok. Neye gittim arkadaşlar? Ee, her iki yarı bir buçuk üst olura gittim. Yani handikaplı kazanırı da yok. İki handikaplı kazanırı da yok. Yok arkadaşlar. Ev üç farklı kazanır da bile bir sıfır beş gibi bir oran var. Komik, komedi. E, mecburen her iki yarı bir buçuk üst olur seçeneğine gittim. Oran da güzel. bir elli sekiz gibi bir oran var. Yaklaşık bir altmış gibi bir oran var. Denemeye değer. Ha, riskli midir? Tabii ki risklidir ama sonuç itibariyle böyle bol gollü mücadele beklenen bir maç neden olmasın? İlk yarı bir buçuk ya da isteyenler ilk yarı bir buçuk üst ortaya altına geçsinler. Bence bu maçta Bayern çok hızlı başlayacak ve Slovan Bratislava'ya ilk yarıdan skoru bulup boğacaktır diye düşünüyorum. İlk yarı bir buçuk üst bile düşünülebilir. Hatta gelin dört buçuk üst bile düşünülebilir arkadaşlar. Şeye bakayım. Bayern Münih'in gollerine bakalım. Bakalım ne oran vermişler. Açık değil arkadaşlar maalesef. Bayern Münih'in golleri açık değil. Ha, yurt dışından oynayanlarda sıkıntı yok zaten. Bayern Münih'in üç tane dört tane golünü alın geçin derim. Evet, bir diğer maçım saat yirmi üçte Salzburg Atletico Madrid'i ağırlıyor. Arkadaşlar burada ben etli süt diye karışmadım. Salzburg zaten grubun zayıf halkalarından bir tanesi. Atletico Madrid kazanmak zorunda. Çıkıp da kazanacaktır zaten. Oran da fena değil, yani çok düşük değil ama yüksek de değil. Kupon tamamlama adına değerlendirilebilir. bir yirmi gibi bir oranı var. Hatta iddaanın kendi sitesinde bir otuz beş bir kırk bandında denemeye değer arkadaşlar. Ama yanlış olmasın sonra abi yanlış söyledin demeyin arkadaşlar. E, nesine de bir yirmi. O bir yirmi ise yanlış söyledim. Hemen bakıyorum. Atletico Madrid. Aha.
bir yirmi altıymış arkadaşlar. İddianın kendi sitesinde bir yirmi altı. Kupon tamamlama adına değerlendirilebilir. Hiç etliye sütlüye karışmayacağım ama maçın bir sıfırda da kalabilir. Atletico Madrid isterse burada dört tane beş tane de atar. İsterse maçı bir sıfır iki sıfırda kazanır. Hiç etliye sütlüye karışmayacağız. Düz kazanır alıp geçeceğiz arkadaşlar. Oranda dediğim gibi yani iki maç bulursunuz. Yanına bir tane daha koyarsanız oran arttırmak için bence değerlendirmeye değer. bir yirmi altıda fena değil Atletico Madrid Salzburg karşısında. Gene sağ olsunlar iyi oran vermişler. Son maçım Manchester City Kulüp Brugge. Hep anlattım zaten diğer maçlarda da Manchester City'yi <laughs> örnek vererek anlattım. Manchester City'nin mutlak surette kazanmak zorunda olduğu mücadele. İddaa yönetimi de benimle aynı fikirde ki City'ye oran dahi açmamış. Hemen şurada bakıyorum. Oran dahi açmamış. iki buçuk üstte bir yirmi altı. Ha, sonuç itibariyle gollü mücadele bekliyorum. City e, kimler var City'de? Olası kadrolardan yola çıkarak bahsediyorum. Haaland, Foden, e, Gvardiol, Marmoush, İlkay, Bernardo Silva, Akanji, Ko- Kovacic. E, hepsi formda arkadaşlar. İleri uçları hepsi formda. Ki Chelsea maçında dün izledik. Maçı bir birden üç bire çevirdiler son on dakikada. Çok güzel oynuyorlar. Makine gibi işliyor. Ben burada Kulüp Brugge'un da gol bulabileceğini düşünüyorum. Yani destek verebileceğini düşünüyorum. Çünkü City açık oynadığı maçlarda özellikle kazanmak zorunda saldırdığı maçlarda mutlaka arkada boşluk bırakıp gol yiyor. Ben yine burada Kulüp Brugge'den gol bekliyorum. Ha, isteyenler karşılıklı gol varı deneyebilirler ama iki buçuk üzerinde City galibiyetini önereceğim. Hemen bakayım sonra yanlış olmasın. iki buçuk üzerinde City galibiyeti bir otuz beşmiş. Bence güzel. Yani kupon tamamlama adına değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Bence güzel. Hemen bir tane maçlar bu kadar. Bir de kupon yapalım arkadaşlar burada. Hangisini verelim? Hangisini verelim? City iki buçuk üzerinde kazanır verelim. Atletico Madrid'e düz kazanır verelim arkadaşlar. bir yetmiş. Ha, isteyenler neyi ekleyebilirler? Bir tane daha ekleyebilirler. Bayern Münih maçına üç buçuk eklesinler arkadaşlar. Oran çok düşük ama dediğim gibi kupon tamamlama adına değerlendirilebilir. Hemen nerede? Ona bir bakalım. Evet. üç buçuk üstü ekleyelim. Tamam. Tam iki oran yaptı arkadaşlar. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Hemen notumu da alalım.
Evet. Tam iki oran yaptı. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun arkadaşlar. Evet. Uzun bir video oldu. Hakkınızı helal edin. Ee, maçlarım o kadar iddaalıyız. Biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Kupon da bıraktık. Çok güzel bir çarşamba günü olur inşallah. Ee, ve kasalarımızda dolar. Umarım bu kuponumuz gelir. En azından bastığımız parayı ikiye katlarız diye düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.